Merhabalar değerli dostlar, herkese iyi akşamlar. Evet, dünden bugüne yine Türkiye'de neler oldu, nelerle karşılaştık. Onlarla alakalı böyle sizlerle bilgi alışverişinde bulunalım diyelim. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Evet, yani güzel şeyler olmuyor mu? Oluyor ama gerçekten sizinle sürekli paylaştığım bu toplumsal çürüme, çöküş ve bazı ruh hastaları, sapıklar falan. Dün size söyledik hani öz kızına taciz eden ve Kur'an-ı Kerim'e küfreden adam tutuklandı. Tam onu derken dün farklı bir video düştü. Ankara'da 29 yaşındaki bir erkek bir video çekiyor. Videoda da aynen şunları söylüyor. Eşimin ilk eşinden olan 9 yaşındaki kızına yaklaşık 1,5 yıldır geceleri odasına girerek, çok özür dilerim, ayaklarını işte yalayarak, onun haberi yokken orada işte çok özür dilerim mastürbasyon yapıyormuş. Ve sadece bunu yapmıyorum diyor. Bunu videoyla söylüyor. Hastalığın boyutunu anlayın. İyi ki de söylemiş, ayrı bir konu. Aynı zamanda parklara gidip sanıyorum bir ereksiyon, çok özür diliyorum, yani problemi var. İşte kalkmayan şu falan filan neyse onunla küçük kız çocuklarına göstererek falan filan böyle iğrenç şeyler paylaşıyor. Tabii ki Emniyet Teşkilatı'nca hemen yakalandı, tutuklandı. Bu bir pedoli. Ama şimdi şunu söylemek istiyorum. İnsanın kanı donuyor. Yani bunun neresini topluma kazandıracaksın? Nesini topluma kazandıracaksın? Bu bir düzelmez. Kafa bir dünya mıydı bu videoyu çekerken? İyi ki çekmiş, yakalanmış. Yoksa birçok kız çocuğu daha böyle anne bunu nasıl 1,5 yıldır görmemiş, fark etmemiş. Enteresan. Yani kadın da fark etmemiş. Fark etse zaten herhalde ortalığı ayağa kaldırırdı. Yani kadının da işi zor. Bu adamdan tabii tek celsede boşanır, ayrı bir konu ama travmaya bakar mısın? Şimdi bu kız çocuğunu nasıl koruyacaklar bu haberden, bu olaydan? Bütün ülke duydu. İşte dün onu söylerken bununla daha kötüsünle karşı. Yani o da kötü, bu da kötü, kötünün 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 kötüsü. Hani hangisi daha kötüsüne girmeyecek konular bunlar. Ve bunlar olurken değerli dostlar gerçekten yani ben şu anda çocuk yetiştirmek çok zor. Çocuklarınızı aile ortamında ve lütfen koruyun. Öyle videolar düşüyor ki sizler de görüyorsunuz. Özgürlük adı altında yoldan çıkmış bir şey oldu. Fakat burada da şöyle bir olay var. Hani özgürlük değil bunlar. Özgürlük dediğiniz şey eğer sizde yani Bir şeylerin dengesini bozuyorsa o özgürlük olmuyor. O artık çığırından çıkmışlık oluyor. Şu anda da bunları yaşıyoruz. Şimdi bu sosyal medyada da herkes her paylaştığıyla ya gerçekten ünlü olmak istiyor, tanınmak istiyor, o istiyor, bu istiyor. Yani özellikle genç kızlarımız ve akabinde de genç erkeklerimiz büyük bir tehlikenin içinde. Her şey pazara düşmüş durumda. Özellikle insan eti, insan vücudu, özellikle kadın vücudu. Fakat hani şu eskiden pavyonlardaki olayı artık şeyde görüyorsunuz, sosyal medyada. Yani açık pavyondu, açık genel eve döndü. <laughs> Bunları ben 2 sene önce söyledim. Şimdi buna önlem almaya çalışılıyor. Umarım alırsınız. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Umarım alırsınız. Ama gerçekten çok üzgünüm ve sokakta gördüğüm olaylar, bir kızın videosu var. Diyor ki, hatta videoyu buyurun izleyin, üzerine konuşalım. Buyurun izleyin.
Bile açarım, bakmayacaksınız. Yurt dışında insanlar götlerini başlarına açıyorlar. Bir tane taciz okumadık ya biz.
Evet. Yok.
Ya biz istediğimizi giyiniriz.
Gel.
Size ne ya?
Gel, gel.
Ona demiyorum ben.
Üstüm başım kapalı.
Kurban olayım sana, güzel adam.
Hiçbir yerim açık değil benim.
Bir dakika. Millet çıplak dolaşırsa sen öyle taciz olursun, bu kadar basit.
Ne alakası var?
Ya ne alaka? G***mi bile açarım, bakmayacaksınız. Yurt dışında insanlar götlerini başlarına açıyorlar. Bir tane taciz okumadık ya biz.
Evet. Yok.
Ya biz istediğimizi giyiniriz.
Gel.
Size ne ya?
Gel, gel.
Ona demiyorum ben.
Üstüm başım kapalı.
Kurban olayım sana, güzel adam.
Hiçbir yerim açık değil benim.
Bir dakika. Millet çıplak dolaşırsa sen öyle taciz olursun, bu kadar basit.
Ne alakası var?
Ya ne alaka?
Görüyorsunuz, gördünüz değil mi kızdaki durumu? Çok affedersin, şuramı da açarım, bakmayacaksın diyor. Yurt dışında millet efendim yani poponun o 3 harflisini söylüyor. Açıyor, kimse bakmıyor. Cahil. Yurt dışında bu kadar açıklık yok. Buraya gelen turistler buradaki Türk kadınlarının ve bu Türk kızlarının açıklığına ve kızın üstündekini gördüğünüz her tarafım kapalı diyor. Ya bunlar nasıl bir ailede yetişti? Bunlar nasıl bir anne baba elinde yetişti? Ya daha doğrusu anne baba doğurmuş herhalde, böyle bırakmış. Sosyal medyanın eline eğitim falan yok. Üniversite bitirmek, bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu anda çocuklarınızı üniversite bitirsin diye uğraşmayın. Bir meslek sahibi yapabiliyorsanız çocuklarınızı bunu yapın. Ben size hep söyledim, 5 sene sonra tesisatçıya, elektrikçiye, çok daha mobilyacıya, tamirciye çok daha fazla ihtiyaç olacak. Bu ülkede hani diploma olmak, tamam diplomaya da saygı duyuyorum, ayrı bir konu. Ama her şey diplomada değil. Çocuğu zorla bir okul bitirmeye, okumak istemeyen çocuğu değil. Bence meslek liseleri, o yüzden dedim ya size. Neyse işte oralara konu geldi. Şimdi bu kızın dediklerine dönecek olursak asiliği ve işte ukalalığı, terbiye sınırlarını aşmayı, hiçbir şey yok, kalmamış. Yani siz bu çocukları nasıl sokaklara atmışsınız böyle? Vallahi üzülüyorum. Ben size diyorum ya, vallahi bazen evde böyle oturup ağlayacağım geliyor ya. Ha ben kendimle alakalı değil, şu çocukların durumunu gördüğümde.
Yani bir de diyor ki açarım diyor, sen diyor bakmayacaksın diyor. Oldu ya. Bakar insanlar, kadınlar da bakar, erkek bakmayacağım ben oramı açarım diyor. Popomu da açarım, bakmayacaksın. Bir de bunu argo 3 harfli kelimeyle söylüyor. Bunlar anneleri bunlara hiçbir şey demiyor mu? Annelerde de şu var, bizi dinlemiyor, bizi dinlemiyor. Küçükken disipline edemediğin çocuğu büyüyünce tabii kendini dinletemezsin. Öyle bir durum söz konusu. İşte bu dedim ya, her şey o kadar kötüleşmiş ki ortam böyle olunca bu sefer işte bu hastalar, sapıklar bunlar da ne yapıyor? Bunlar daha çok su yüzüne çıkıyor. Çünkü her şeyi normalleştirilince o videoyu çeken de veya öbürü de o da normal diyor herhalde. Benim de yaptığım normal. Yani bir küçük kız çocuklarını böyle taciz ediyorum falan, böyle iğrençlikler yapıyorum. Normal, ben de bunu sosyal medyada paylaşayım diyor. Yani diyor herhalde. Gerçekten belki de bilimin çare bulamayacağı tek şey şu sosyal medyanın topluma vermiş olduğu hasar, ahlak zafiyeti. Yani bu toplumsal çürüme dediğiniz şey, bak ekonomi düzelir, bir şekilde doyarsın. Tencere bugün az kaynar, yarın çok kaynar. Ekonomi de önemlidir ama sosyal çürüme, ahlaki çürüme hepsinden çok daha önemli. Bunu unutmayın. Sosyal çürüme, ahlak çürümeyi asla tamir edemiyorsunuz. Çok azını kurtarabiliyorsunuz. Ve bugün sokaklara baktığımda, şu rezaletleri gördüğümde, sosyal medyaya baktığımda vallahi insanlığınızdan utanıyorsunuz. Sonra niye ortalık böyle oldu diyorsunuz. Her şeye göz yumuyorsunuz. Evet. Bu arada biliyorsunuz dün size İzmir'deki çöplerle alakalı hep yorumluyorum. Ve Leman Sam'ı söylemiştim. Yani hem şikayet ediyorlar ama bir de kadının biri demiştim ya hani kokuyor demişti İzmir. İzmir'e gelmeyin o zaman diyor, tepki verene. Sonra İzmir'de çöpleri görüntüleyen hem de CHP'ye oy veren yandaşı tüylü mikrofon ekibine AKP'ye biat etmişsin tepkilerine adam cevap verdi. Siz çıldırdınız mı? AK Parti ile bu meselenin ne alakası var? Çöpler toplanmıyorsa tabii ki çekeceğiz. CHP'yi din mi sandınız siz diyor. Artık CHP'liler de buyurun dinleyin, isyan ediyor.
Yardım mı gönderiyorlar?
Başa alacağım. Heh.
Arkadaşlar siz çıldırdınız mı? AK Parti ile bu meselenin ne alakası var? Çöpler toplanmıyorsa tabii ki de çekeceğiz. Ne zannettiniz? CHP'yi din mi zannettiniz siz? Tamam, kendi özel ve çok önemli işleri olabilir ama dönüp de İzmir'e bir baksınlar. Buca Belediyesi'ne yardım mı gönderiyorlar? Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Yani
Sıcak, güneş vuruyor. Güneş, güneş.
bir de
Kokuyor mahallede bak, her yer, her yer, her yer. Görüyor musun bak?
artık onlar da
Diğer yerlerde böyle, böyle onlarca nokta var. Mahalle mahalle her yer pislik içinde.
her yer.
Kokmaya başladı.
Ben size dedim ya, yani gerçekten hani bize koyun dediler ya yıllarca, koyun sürüsü. Ya bir koyun sürüsünü İzmir'e bıraksaydın bu tip yerlere, onlar bile kokudan rahatsız olur. Bundan rahatsız olup algılarıyla daha diğer illere doğru göç ederlerdi. Bak bu kendisi zaten CHP yandaşı, bir yandaş diyeyim hadi, bir kişi. Bir kişi. Şuna da bir cevap yazayım huzurlarınıza. Artık kendilerine oy verenler... Ah, özür diliyorum efendim. Kedimiz geldi ve görüntüyü yıktı. <laughs> Pardon. Verenler bile isyanda. Evet. Gerçekten. Ve isyan edene de ne yapıyorlar? İsyan edene de onlar isyan ediyor. Hayır diyor, şikayet etmeyeceksin. İyi de yani göz görüyordu, okey. Artık burun koku senin de hayatını etkiliyor. Ama adama demişler ki sen AK Parti'ye biat ediyorsun. Adam ne diyor? CHP din mi? Hayır, tabii ki CHP din değil. Ama bunlar zaten dini takmadıkları için dinsel de bazı şeylere, istisnalar kaideleri bozmaz, istisna tipler hariç ve dinle alakalı her şeye de negatif baktıkları için zaten hükümete gıcıklıkları dindar, muhafazakar olduğu için, Cumhurbaşkanı namaz kılıyor diye, başörtülülere bu kadar özgürlük verdi diye zaten Cumhurbaşkanı'na da o yüzden gıcıklar. Hani ama bazıları da gerçekten CHP'yi din falan zannediyor. Herhalde. Herhalde. Yani bunlar artık kendileri de isyan etmiş durumdalar değerli dostlar. Kendileri de isyan ediyor ama isyan edenleri de anında dışlıyorlar. Dün söylemiştim size, bir CHP'li belediye başkanı istifa etti diye Şaban Sevinç gazeteci defolsun gitsin diye bir ifade kullandı. Ya bir gazeteci bu ifadeyi kullanamaz. Eğer bağımsız gazeteciysen kullanamazsın. Ha şu var, normal bir tarafı, ben sağ görüşlü bir gazeteciyim, biz de kullanamayız. Defolsun gitsin falan. Sonra sildi tweet'i. Tepki alınca da sonra birisine yavşak dedi. Kes sesini yavşak dedi. <laughs> Böyle bir enteresan bir durum var. Şimdi Dilan Polat'la alakalı bir haber var. Dilan Polat bir video paylaşıyor. Elinde bir marka cep telefonu ve onun reklamını yapıyor bir şekilde. Birisi işte elden satıyormuş da elden taksitle falan filan. Neyse, ben bu işi araştırdım. Şunu öğrendim. Dilan Polat orada ki doğrudan kendisi satış yapmadığı için bununla alakalı bir sorun yok. Onun açısından yok.
Fakat örtülü reklam yaptığı için muhtemelen ceza kesilecek. Muhtemelen değil, işlem başlatılmış, öğrendim ben. Ve diyelim bunun cezası 300 bin lira, diyelim 500 bin lira. Bu kadın Dilan Polat ve bazıları bu işlemi ceza aldıkları halde tekrar yapıyorlar. Şimdi Dilan Polat bu örtülü reklam olduğunu bilmiyor mu? Bayağı da reklamını yaptı. Niye yapıyor? İnsan ceza alacağını bile bile bunu yapar mı ki? Onların bilmemesi mümkün değil. Ceza alacağını bile bile yapıyorsa o zaman ben şunu sordum. Buradan da soruyorum. Yani o zaman bu reklamdan kaç para aldı? Yani şimdi diyelim 300, bunun cezası 300-500 bin. 500 bile değildir, 300 neyse. Şimdi onlar ceplerinden para çıkacak bir video paylaşmazlar. Demek ki reklam için aldığı para, hani bedava da bunu yapmaz, burada bir ceza var. Reklam için aldığı para, hani yapmaması lazım, yapıyorsa ayrı bir konu ama ben size olayı söylüyorum. Reklamdan aldığı para ödediği cezanın acaba kaç katı? Yani bunlar böyle, sen ceza alırsın 300 bin, 500 bin örtülü reklam yaparsın. Ama atıyorum aldığın para 2 milyondur, 1,5-2 milyondur. Sen zaten onu oraya verince 1,5 alıyorsan, 500'ünü oraya veriyorsan 1 milyon cepte kalıyordur diye böyle insan mantık bunu üretiyor yani. Akıllı düşündüğün zaman bu böyle oluyor. Bu konularda da böyle yani bunlar sonra ay bize ceza vermişler de bilmem ne bilmem ne bilmem ne, hayır değil. Size ceza vereceklerini siz bile bile bunu yapıyorsunuz. Ha zaten size o reklamı veren adam da işte bu hala da duruyor video mesela, silinmiyor. Hala duruyor video. Bilmiyorum duruyor mu, pardon, ben şimdi Twitter'dan şey yapmıştım. Kendi sayfasında hala hikayede paylaşıyorlar zaten bunu. 24 saat duruyor. Ve tabii alan almış, satan satmıştan sonra gidiyorlar 300-500 bin lirada. Atıyorum belki de o kadar da değil, 200 bin liradır. 200, 300, 500 bin lira. Cezayı da ödüyorlar. Ceplerine de para kalıyor. Böyle olmaz. Diğeri aptallık olur. Ha, bu kadar aptallar mı onu bilemiyorum. Öyle siz onların öyle ağlayıp zırladığına bakmayın. Anlatabiliyor muyum? Geçen tepki aldı işte, hani kocasının durmuş ağzına salatalığı mı ne ısırıyor kocasının ağzına falan. Tepki alınca kaldırdı. Ertesi günde kahve reklamı yaparken birden ağlamaya başladı böyle. <laughs> Ay sinirlerim çok bozuk. Anında bu moda geçiyorlar. Sinirlerim çok bozuk. Sonra çocuk modu. Efendim benim çocuğum var, benim çocuğum okula gidiyor, öyle oluyor böyle. Hep böyle bu tuşlara basıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Hiçbirine inanmıyorum. Siz de inanmayın. Buna Özlem Özler de dahil.
O Özlem Özder'in o şaşalı hayatı var ya, ben öyle maddi durumlarının da çok iyi olduğunu falan zannetmiyorum. Dilanlar için onu söyleyemem. Ama Özlemlerin de öyle çok böyle o şaşalı büyük evler falan bilmem ne böyle çok çok paraları olduğunu falan zannetmiyorum. Bilmiyorum, varsa da bilemeyeceğim. Öyle zannetmiyorum. Fikrimi söylüyorum. İşte bir de bu fenomenlere verilen reklamlara dikkat edin. Mesela Dilan Polat'ın bu yaptığı reklamda çok kolay dolandırılabilirsiniz. Bazı dolandırıcılar, yani fenomenlerin bunda suçu yok. Onlarla ortak bir iş yapmadıkları sürece, ispatlanmadığı sürece ki zannetmiyorum. Reklamları bunu atıyorum işte elden şunu bilmem ne, dolandırıcılığa çok açık şeyler bunlar. O yüzden her zaman her ürünü garanti belgesiyle, tamam, size ne gelecek acaba, değil mi? Ne gelecek? Bir de o var. Bunu da eklemiş olalım değerli dostlar. Sonra bir tane kadın videosu çıktı karşıma. Çok enteresan. Kadın diyor ki, buyurun dinleyin bak. Kadınları böyle erkeklere kadar düşman ettiler. Yani kendimi eşime ve çocuklarıma falan adayamam. Sadece eve gelecek bir yardımcı şartıyla çocuk yaparım. Yıpranmak istemiyorum. Bak bunu kadınları formatlıyorlar. Bak.
İlişkilere dair herkese garip ama bana normal gelen düşüncelerim. Aşkımdan ölerek evlendiysem bile kendimi öyle eşime, çocuklarıma falan adayamam.
Tamam.
Sadece eve gelecek düzenli bir yardımcı şartıyla çocuk. Çünkü yemek, ev işleri, çocuklar, kadınların çok fazla sorumluluğu var ve ben yıpranmak istemiyorum.
Yapabilirim.
Yani saçımı süpürge falan edemem.
Diyorum.
O kadar bakımları boşuna mı yaptım?
Tamam.
Bunu hiç sevmiyorum ama bence ilişkinin kaderini, o ilişkinin nereye gideceğini, mutlu mu mutsuz mu edeceğini maalesef erkekler belirliyor. Bir ilişkiyi bitiren taraf kadınsa o ilişki en az 6 ay önce bitmiştir.
Belirliyor.
Onsuz yaşama fikrine kendimizi alıştırıp sonradan diye bırakmak bence biz kadınları güçlü hissettiriyor. Ve bu huyumuz çok toksik.
Diyor.
Aşkın ömrü var. 10 yıllık bir ilişkinin artık sadece sevgi dolu bir dostluk, ortaklık olduğunu düşünüyorum.
Umarım.
Umarım haksız olduğumu hayat bana kanıtlar ve biriyle sonsuza kadar mutlu ve aşık
Şimdi bu videoları paylaşıyorlar. Kadınlar erkeklerden bunu bekliyor. Ama her erkeğin bunu verme imkanı yok ki. Sonra bu imkanları verecek erkek arıyor kızlar, kadınlar. Sonra ilişkiler çarpık hale dönüyor. Evli erkeklerle birlikte olmalar, yuva yıkmaya gitmeye kadar. Bu o kadar uzun bir konu ki sosyolojik bir vaka. Ama erkekler niye evlenmiyor diyorlar ya, işte bunu dinleyen bir erkek ben de evlenmesin. Yani bugün var yarın yok. Hani hatta bugün konuştuk, bir tanıdığımızın evlendiği zaman kocası çok çok zengin. Yani para mefhumu yoktu. Ne oldu işte adam iflas etti. Ve şimdi herkes karısını takdir ediyor, biliyor musun? İlk günden beri karısı altındaki arabayı bile sattı. Yani kendi arabası borçlarını ödediler. Hala da kocasıyla birlikte Mücadele ediyor. Evlilik bu demek. Ama şu videoları topluma pompalıyorlar. Kadınların beklentisini bu hale getiriyorlar. Sonra bu sanal bahis falan var ya, neden çoğaldı diyorlar. Bak çoğu erkek kız arkadaşının ya da karısının isteklerini yerine getirebilmek için işinin dışında farklı şeylere başvuruyor. Ama bu video sanki bu kız işte bak saçımı, sen evlat büyüteceksin ya. Bak çocuğun anlamı eve düzenli biri gelirse çocuk yaparım. Mal mı çocuk ya? Çocuk yapmak çok farklı bir duygu. Ama her şeyi maddeleştirmiş. Yani sen zaten çocuk doğurma. Şuursuz. Sen çocuk doğurma. Senin çocuğun, doğurduğun çocuktan ne olacak? Sen annesi değilsin ki, sen anne olamazsın sen. Doğurursun, sıfatın anne olur ama gerçek manada anne olamazsın sen. Sen anne olamazsın. Böyle bir annelik duygusu olamaz. Eğer eve kadın gelirse çocuk doğururum. Sürekli işleri yapan. Adamın durumu bozuldu, ne yapacak? Çocuğu bırakıp gideceksin o zaman. Ya da adam öldü, durumun bitti, ne yapacaksın? Çocuğu bırak, bir paket programdı bu. Aa, adadan ayrıldım falan olayı mı olacak? Zaten sen çocuk yapma. Sen ve senin gibiler çocuk yapmasın, bu tiplerle de hiçbir erkek evlenmesin. Ha, bunu paylaşıyorlar. İşte genç kızların, kadınların beklentilerini bu hale getiriyorlar. Ondan sonra diyorlar evlilikler niye düştü? Boşanmalar niye arttı? Erkekler niye evlenmiyor? Evlenmeyin be. Bak çok ciddiyim sevgili erkekler, evlenmeyin. Kusura bakmayın yani. Bu ne ya? Evlilikte çocuk vardır. Yani şu düşüncedeki bir insanın gerçek manada anne olabileceğini düşünüyorum. Çocuğa şey olarak bakıyor. Yani eve kadın gelemedi, adam ödeyemedi. Ne olacak o çocuk? Aa kusura bakma yani ben bu şartlarla git ne hırsızlık yap getir mi diyeceksin adama. Böyle böyle toplumun dengelerini bozdular. Toplumun dengelerini bozdular. Ayarlarını bozdular. Ha, o kızı da dinleteyim size. Buyurun en baştaki
Taciz okumadık ya. Evet. Yok. Ya biz istediğimizi giyiniriz. Size ne ya? Üstüm başım kapalı. Hiçbir yerim açık değil benim.
İlle çıplak dolaşırsa sen öyle taciz olursun, bu kadar basit.
şort giymiş.
Ya ne alaka? G***mi bile açarım. Bakmayacaksınız. Yurt dışında insanlar g***lerini başlarına açıyorlar. Bir tane taciz okumadık ya.
Terbiyesiz.
Yok. Ya biz istediğimizi giyiniriz. Size ne ya? Üstüm
Bak terbiye yok bir kere. Toplum içinde nasıl konuşacağını bilmiyor. Giydiği kıyafet ortada. Ha bundan daha açıklarını da gördük. <laughs> Çok ayrı bir konu. Ama kız kendini o diğer açıkları görmüş ya. Ana fikir kendini onlardan daha kapalı gördüğü için her tarafım kapalı diyor. İşte o da kendi açısından bakıyor. Her tarafı açık olanlar var. Ona göre göğüs gözükmüyor.
Kalçalarının lopları gözükmüyor. Poposunun lopları gözükmüyor. O yüzden o her tarafı kapalı. <laughs> İşte bu olaya bu noktadan da bakabilirsiniz değerli dostlar. Böyle bir durum var. İşte bunlarla uğraşıyoruz. Bunlarla uğraşmaya devam ediyoruz. Ya. Şimdi Adana'da annesinin bıçakla kovaladığı kız çocuğu gözyaşlarına boğuldu. Annem işte beni kurtarmaya çalışıyor, bir şeyler söylemiş, ağlıyor. Annemi istiyorum diye ağlıyor. Gerçekten de içten ağlıyor kız. Annesini istiyor. Annelik böyle bir şey. Büyüklerin sorumsuzluğu, büyüklerin hataları yüzünden bak bedelini çocuk ödüyor. Ben o annenin annem benim kaçırıldığımı zannetti dedi. Çocuk orada konuşuyor. Ya dinleteyim. O da çok üzdü beni. Bir dakika. Gözyaşları çok samimiydi.
Halamla bazen gelip gidiyorum. Kuzenlerimle oyun oynuyorum, ders çalışıyorum. İşte o zaman annemden gizli aradım Sedat abiyi. Dedim ki gel beni al, halama gideceğim. Annemden gizli. Ay, sonra ben Sedat abi geldi.
Şimdi geçiyorum Sedat abiye. Bak.
Yani ben annemi çok özledim.
Bak.
Ben annemi çok istiyorum ya. Ben annemi istiyorum.
Çok üzüldüm.
Annemin tutuklanmasını istememiştim. Çıkmasını istemiştim. Annemi ben geri istiyorum. Lütfen annemi bana geri verin.
Of. Yani sevgili hakim bey, annesini geri verin. Ne diyeyim ya? Çok üzüldüm. Büyüklerin sorumsuzluğu, duyarsızlığı, büyüklerin hataları. Belli annesini seviyor. Orada olay ne oldu bilmiyorum. İnşallah annesi yani kötü bir anne olmadığı belli artık. O gün ne oldu bilmiyorum. Ama böyle bu çocuk çok içten ağlıyordu. Hani biri konuşturdu diyeceksin ama ciğerinden ağlıyordu, yüreğinden ağlıyordu. Hakim Bey inşallah annesini geri verir ona ve annesi de akıllanır inşallah ki muhtemelen akıllanır. Böyle işte ya büyüklerin cezaları, hatalarının cezasını çocuklar çekiyor maalesef değerli dostlar. Maalesef, maalesef. Evet. Ah ah böyle işte içimiz. ABD'li siyasetçi Valentina Gomez Kur'an-ı Kerim'i ateşe vererek Müslümanlara saldırdı. İslam'ı durduramazsak kızlarınız tecavüze uğrayacak. Oğullarınızın kafası kesilecek. Bak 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 saldırıyor. Amerika bir Hristiyan ülkesidir. Tek gerçek Tanrı İsrail'in Tanrısıdır.
Bu da böyle. Böyle, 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 böyle. Bu arada Ekrem İmamoğlu ve eşi Dilek İmamoğlu'nun avukatı Nusret Yılmaz İBB soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Şu an ne durumda onu da bilmiyorum. Evet değerli dostlar, dünden bugüne gündeme ait başlıkları size yorumladım. Bazen içim şişiyor. Yani bugün ya olaylar bana da ağır geliyor. Bazen ağırlaşıyorum ben. Ama Allah güç kuvvet versin. Siz de bana dua edin. Bol bol takip edin. <laughs> Bildirimlerinizi açın. Bol bol yorum yapın. Mesela bugün çok ağır geçti. Mesela çekim yaptım ya pazartesi. O olaylarla yüzleşiyorsun ve gönülden, yürekten de bunları yorumladığım için bana cidden ağır geliyor arkadaşlar. Çok ciddiyim. Ağır geliyor. Ağır geliyor. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.